Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Karma Ekonomik Komisyonu 12. dönem toplantısına katılmak üzere gittiği Kırgızistan'da yaptığı konuşmada, Türk iş insanlarının gerçekleştirdiği yatırımların hem Türkiye'nin hem de Kırgızistan'ın refahına hizmet ettiğini vurguladı. Yılmaz, tüm Türk kurumlarının bu süreçte yatırımcıların yanında olduğunu ifade etti.
Kardeş Kırgızistan'da bulunmaktan 12. KEK
Yılmaz, Kırgızistan'ın 2030 kalkınma hedeflerine dikkat çekerek ülkenin lojistik, sanayi, turizm, tarım ve yeşil ekonomi alanlarında iddialı vizyonuna Türkiye'nin destek verdiğini belirterek Kırgızistan'ın bağımsızlığından bu yana önemli mesafe kat ettiğini ancak potansiyelinin daha da yükseğe taşınabileceğini söyledi.
Ekonomik ilişkiler önemli elbette.
Türkiye-Kırgızistan arasında firmaların karşılaştığı sorunları çözmek için kurulan Bakanlıklar Arası Çalışma Grubu'na da değinen Yılmaz, bu yapının birçok sorunun çözümüne katkı sağladığını ve gelecekte de etkin çalışmasını arzu ettiklerini belirtti.